Ölüm meleği her eve günde üç defa bakar. Hangi evde kim ömrünü tamamlamışsa onun ruhunu alır ve geride kalanlar giden için ağlamaya başlarlar. Melek evden çıkarken döner ve şöyle der: Bu benim son gelişim değildir. Ben hepinizi alıp götürene kadar buraya gelip gideceğim. İşte gerçekten geride kalanlar bu sözleri duysalardı kendileri için ağlarlardı. Halk arasındaki bu inanışa göre Azrail her an bizimledir ve insanın ölüme mesafesi bir an kadar kısadır. Batı inanışına göre Azrail, siyah giyimli, elinde de tırpan taşıyan korkutucu bir kimsedir. Böyle düşündüğünüzde elbette ki kanınızın donmaması mümkün değil. İstanbul'da özellikle ünlü ve zenginlerin naaşının götürüldüğü ünlü bir mezarlık bulunur. Zincirlikuyu Mezarlığı. Bu mezarlık üzerinde taşıdığı her canlı ölümü tadacaktır cümlesiyle bir zamanlar gazetelerde tartışma konusu bile olmuştu. Sinir bozucu olduğunu söyleyen, trafikte bunu okuyanların dikkatinin bozulup kazaya bile uğrayabileceğini söyleyenleri dahi olmuştu. Oysa bu haşa alelade bir söz değildi, ayeti kerimeydi. Rabbimiz Ankebut suresinin elli yedinci ayetinde şöyle buyurmaktadır. Her can ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz. İşte insanın bu son anında onun ruhunun çekilmesinde eşlik edici bir melek vardır ki ismi duyulduğu anda her nefsin içinde bir ürperti oluşur. Azrail ismi direkt olarak Kur'an-ı Kerim'de geçmese bile ruh emanetini alan melekten Melekul Mevt olarak bahsedilir. Bu da ölüm meleği anlamına gelmektedir. İnsanın bedenini maddi dünyada bırakarak manevi dünyaya ruhunu alıp götüren görevli olarak ölüm meleğinden Secde suresinde şu şekilde bahsedilir. De ki, ruhunuzu sizin için görevli kılınan ölüm meleği alır. Başka bir ayette ise kendi nefislerine zulmetmiş oldukları halde meleklerin aldığı kimseler denilir. Tabii ki ruhların asıl sahibi olduğu gibi ruhu da asıl alan Azrail değil, Allah'tır. Azrail ve yardımcısı görevliler bu hususta görevlilerdir. Fahrettin Razi, Hazreti Azrail'in hadislerde geçtiğini söyler. İmam Suyuti de böyle bir bilgi aktarır. Azrail isminin İbranice olma ihtimali vardır. Hadis kitaplarının çoğunda da ölüm meleği ismi tercih edilir.
Ebu Leys, Hakaikü't Dekaik adlı eserinde Azrail adını bazı rivayetlerle anar. Ölüm meleği Kur'an'da bazen tekil, başka ayetlerde ise çoğul olarak aktarılır. Bundan ötürü canları alan meleklerin reisine Azrail denilmiştir. Bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmaktadır. Müslüman bir kimsenin ahirete yaklaştığı ve dünyadan ayrılma vakti geldiği zaman ölüm meleği gelir ve başucuna oturur. Semadan da melekler inerler. Yüzleri güneş gibi parlaktır. Yanlarında cennet kefenlerinden ve kokularından vardır. O şahsın önüne baktığı yere otururlar. Ölüm meleği şöyle der: Ey huzura ermiş nefs! Rabbinin mağfiretine ve rızasına kavuşmak için çık. O da bir su damlasının kaptan aktığı gibi kolaylıkla çıkıverir. Günahkar kimseye gelince, o da ahirete yaklaşıp dünyadan ayrılma vakti geldiğinde ölüm meleği gelir ve başucuna oturur. Semadan melekler inerler. Yüzleri simsiyah ve ellerinde kıldan yapılmış kaba ve sert giysiler vardır. Önüne, gözünün baktığı yere otururlar. Ölüm meleği, ey pis ruh! Allah'ın hiddeti ve gazabına uğramak için çık der. Ruh cesetten kancalı ve çatallı bir şişin ıslak yünün içinden çekilip çıkarılması gibi oldukça zor ayrılır. Onunla birlikte vücuttaki bütün damarlar ve sinirler de sanki kopar. O derece ızdırap verir. Yani ölüm herkesin karşısına yaşadığı hayatın manevi keyfiyetine uygun bir surette çıkacaktır. Hazreti Hasan radıyallahu anh'tan aktarılan bir rivayette Hazreti Peygamber aleyhisselam ölümün elem ve acısını anlatırken o üç yüz kılıç darbesi kadardır buyurmaktadır. Rivayete göre bir gün İbrahim aleyhisselam ölüm meleğine bana kötü insanların ruhunu aldığın surette görün dedi. Melek sen bu sureti görmeye dayanamazsın dediyse de İbrahim ısrar ederek dayanırım dedi. Azrail yönünü dön buyurdu. İbrahim aleyhisselam döndü ve Azrail'i görünce onu kapkara, saçı sakalı karışmış, pis pis kokar, siyah elbiseli, ağız ve burun deliklerinden ateş ve dumanlar fışkırır vaziyette gördü. Buna dayanamayarak düşüp bayıldı. Ayılınca Azrail'i eski suretinde gördü ve ona, bir günahkara senin suretini görmek yeter. Başka bir azapla karşılaşmasa da senin o suretin azap bakımından onun için yeterlidir dedi. İbrahim peygamber bu sefer, bana iyilerin ruhlarını aldığın surette görün dedi. Ve meleği güzel bir surette görünce de iyiler için mükafat olarak seni bu surette görmeleri yeterdir demiştir.
Mevlana Hazretleri bakın ölümü nasıl anlatıyor. Oğul, herkesin ölümü kendi rengindedir. Allah'a vuslat olduğunu düşünmeden ölümden nefret edenlere ve ölüme düşman kesilenlere ölüm korkunç bir düşman gibi görünür. Ölüme dost olanların karşısına da dost gibi çıkar. Ey ölümden korkup kaçan can! İşin aslını, sözün doğrusunu istersen aslında sen ölümden korkmuyorsun. Sen kendi günah ve gafletlerinden korkuyorsun. Çünkü ölüm aynasında görüp ürktüğün, korktuğun ölümün çehresi değil, kendi çirkin yüzündür. Senin ruhun bir ağaca benzer. Ölümse o ağacın yaprağıdır. Her yaprak ağacın cinsine göre vücut bulur. Ayet-i kerimede buyrulur. Bilesiniz ki Allah'ın dostlarına korku yoktur. Onlar üzülmeyecekler de. Onlar iman edip takvaya ermiş olanlardır. Cenab-ı Hak Azrail aleyhisselama, "Ya Azrail, bir kimsenin ruhunu alırken hiç üzüldüğün oldu mu?" diye sordu. O, "Ya Rabbi, her şey sana malum. Yalnız bir kulunun ruhunu alırken çok üzüldüm. O da bir gemi dalgalar arasında parçalanıp batmıştı. Fakat o gemide kundakta bir bebek vardı. Anasının ölümü emrolunmuştu. Bebeğin annesinin ruhunu alırken çok üzüldüm. Sonra o bebek bir tahta parçasının üzerinde karaya çıkarak kurtuldu ve öksüz kaldı" dedi. Bu sefer Hak Teâlâ, sevinerek ruhunu aldığın bir kimse hatırlıyor musun diye sual ettiğinde Azrail aleyhisselam, evet ya Rab, zalim bir hükümdar vardı. Halk ondan bizar kalmıştı. İşte o zalim sultanın ruhunu kabzederken de sevindim dedi. Yüce Allah şöyle buyurdu. Kim olduğunu hatırlıyor musun o zalim padişahın? Azrail aleyhisselam, hayır hatırlamıyorum ya Rab deyince Cenab-ı Hak şöyle buyurdu. Hani o anasının canını üzülerek aldığın bebek var ya, işte odur o zalim padişah. Yine halk arasında inanılan efsanelere göre insan suretine girerek halkın arasına karışan Azrail bir gün çöl ortasında bir devle güreşir. İki güçlü zat birbiriyle yenişemez. Azrail bile bu durumdan bitap düşer. Halsiz ve bitkin yatan Azrail'in yanına bir delikanlı yanaşır ve ona yardım ederek kendine gelmesini sağlar. Azrail de kendisinin Azrail olduğunu ve her kılığa girebildiğini söyleyerek, ben senin ne zaman öleceğini bir işaretle haber vereceğim der.
Uzun yıllar sonra artık ihtiyarlaşan delikanlının vadesi dolduktan sonra sık sık başı ağrımaya ve güçsüzleşmeye başlar. Bunun üzerine Azrail görevini yapmaya gelir. Artık ihtiyarlaşan delikanlı, hani sen ben ölmeden önce işaretler gönderecektin diye sorar. O da, ben gönderdim ama sen anlamamışsın der ve artık o günden itibaren insan suretinde görünmeyi bırakır. Bu inanışa göre Azrail birinin canını almadan önce yirmi dört saat içerisinde ölecek kişinin ve yakınlarına görünmüştür. Elbette ki bunlar sadece halk efsanelerinden ibaret. Ancak kalp gözü açık salih kullar için ölüm günü bir Allah'a kavuşma günüdür. Elbette ki bu yoldaki eşlikçi de ancak dosttur. Azrail'in varlığını sadece maddi dünya için yaşamayan her kul, her insan hisseder ve asıl yurduna gitmek, güzel ameller işlemek için çalışır. Rabbim hepimize doğru bir yaşam nasip etsin ve nasıl yaşarsak öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Nasıl dirilirseniz öyle hesaba çekilirsiniz. Düsturunca yaşamayı bizlere nasip etsin.